Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sesim az olacak. Travel Merchant geldi. Size bugün bug'ı göstereceğim. Çok artık. Ee, bugün size bug'ı gösterecektim. Bir tane hmm, uçan düşme bug'ı var. Arkadaşlar ilk önce böyle bir petiniz olmalı. Yani çok bulunmalı. Milyon, bir milyondan fazla ya da beş yüz milyondan fazla bulunmalı. Sonra bunu böyle bir yere gönderiyorsunuz. Sonra bu şey düşürüyor. Kırılırsa düşürecek bir gün. Hı. İki tane geldi bile. Asıl bunlardan değil, bundan geliyor arkadaşlar bu arada. Bunlardan geliyor genelde. O zaman şöyle yapalım. Evet bakın arkadaşlar geldi bile. Birkaç tane. Böyle böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kırılınca tabi bir sürü veriyor. Bir de bunda deneyelim. Tabi bunda biraz uzun sürecek ama süreci biraz hızlandırmam gerek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse yüzlerce çıktı yani. Tekrar present gönderelim. Bir tane düştü sadece, o yüzden böyle güçlü petler presentlarda olmaz. Yani olmuyor. Şunları alalım tekrar. Böylece isterseniz triple coin de açıp elmas kasabilirsiniz. Ayrıca böyle düşürüp görevleri de yapabilirsiniz. Eğer bir tüm görevleri yapma gibi bir amacınız varsa.
Evet. Dediğim gibi en çok şunlardan veriyor. Ben en çok bunlardan fark ettim. Çünkü diğerlerini kırama kırmak uzun süre bu petlerle, bir de on sekiz pet de kullanmadığım için sadece altı pet kullanıyorum. Bakın üç tane. Bir tane ve triple coin de açalım hatta. Bir tane. Azıcık var, azıcık var ama olsun. Abi sizin petleriniz daha iyiyse ve işte daha şanslı falansınız, tabii daha iyi yaparsınız. Yani yeni bak böyle isterseniz sabaha kadar yapın, elmas kasarsınız rahat diye düşünüyorum. Yani bazılarından altmış K elmas çıkarken bazılarından dört K bile çıkmıyor. Değişebiliyor çünkü. Bunlardan para çıkıyor. Bunlardan para çıktı. Aha. Az önce bana hatta hediye kutusu çıktı arkadaşlar. Hediye kutusu var oyunda bu arada. Onlardan bize boost geliyor. Bu çok iyi bir şey. Ama arkadaşlar bana kalırsa buradan para yerine daha çok elmas kasılır gibi geliyor bana. Yani çünkü daha çok elmas çıkıyor. elli K çıktı bile bana. Yani benim kötü durumuma rağmen. Bir tane daha şundan kıralım. Birazcık sabredince hemen geliyor zaten elmas. Kimisine altmış K verebiliyor dediğim gibi. Kimisine dört K bile vermiyor. İşte kimisinden para veriyor sadece. üç tane bak, bir kere üç tane. Böylece bir de on sekiz petiniz veya daha fazla varsa hop, bakın bir sürü büyük düştü mesela. Mor.
Akşam mordan gördüğünüz gibi bazen altmış kaç çıkabiliyor. Yani çok iyi mor. Mor. Mor çok iyi elmas verir. Amacım sen değil ama seni deneyelim. Elmastan bir şey çıkıyor mu arkadaşlar? Şu an ona bakayım. Çıkıyor yine arkadaşlar. Ama yine de bunlardan kırmanız daha önemli bana göre. Çünkü yine bunlardan veriyor. Neyse, böyle bu kadar olsun, görüşürüz. Bay bay.